Muğla'dan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bu Yalova'dan aldığım kaynana topuzu kaktüsüm açtı ve rengini gördüm. Bakın, sabah elimi yüzümü yıkamaya kalkmıştım. Benim lavabonun yanında bir camım var. Oradan dışarı bakarım hemen sabah kalkar kalkmaz buradaki çiçeklerime, hani yıkılan var mı, dökülen var mı? Burada çünkü çok kediler geçiyor buradan o tarafa geçiş alanları. Bir göz gezdiririm. Buradan böyle bir sarı bir çiçek gördüm. Ay, o kadar sevindim ki sarı olmasına ve çok güzel, katmerli gibi böyle güzel bir çiçeği vardı arkadaşlar. Ben sarı renkteki çiçekleri çok severim. O yüzden bu kaktüsün sarı renk açmasına gerçekten çok mutlu oldum. Yani yeni aldığım bir kaktüs türü kendinden büyük böyle bir çiçek açtı ve çok mutlu oldum sarı sarı gördüğümde. O yüzden size bunu göstermek istedim. Ve arkadaşlar, şuradaki rubutyam açtı. Bu taraftaki. Bu da beyaz açtı. Yani gerçekten benim sevdiğim renkleri açıyor bu sene kaktüsler. Ben sarı, beyaz ve turuncu renkleri çok severim çiçeklerde. Bu pembe açmıştı. Daha önce görmüştük. Yani o yüzden çok mutlu oldum. Gördüğünüz gibi letizyalarım da buralarda. Şöyle göstereyim, gözüküyor mu bilmiyorum. Gözükmüyor. Şöyle elimle <laughs> göstereyim. Bakın hep yavruları var. Baksanıza, hep yavrular vermiş. Onları gördüm. Yani bugün çok mutlu uyandım. Görünce bakın da açacak buradaki kaktüsümle. Gerçekten çok mutlu uyandım. Bakın bu da çiçek açacak. Serenam da çiçek açacak. Baksanıza. Yani güne harika uyandım. Hepsi çok güzeller. Bir de arkadaşlar size bir çiçek daha göstermek istiyorum. Onu gösterdim mi bilmiyorum ama göstermeden geçmek istemiyorum. Onu da bir görün lütfen. Buraları dün hep düzenledim. Tek tek hepsini elden geçirdim. Yine her zamanki gibi. Bakın. Şunun güzelliğine bakın. Çok güzel değil mi? Bu gazanya arkadaşlar. Şurada iki tane daha gazanyam var. Bakalım onlar nasıl çiçek açacaklar, hangi renk açacaklar.
Şöyle beyaz çiçeklere bayılıyorum. Yani pembe, kırmızı, mor, onlar da çok güzel renkler ama ben beyaz, sarı ve turuncu renklerin hastasıyım arkadaşlar. Çok seviyorum o renkleri. Kalanşomun da ölen çiçeklerini aldım. Bakın o da turuncuydu zaten. Hep o renklerde seçerim genelde ben aldığım çiçekleri. Orada da semperim ne kadar güzel oldu. Bronzem ve Paraguayensem. Çok güzel oldular. Hepsi, hepsi, hepsi. Bayılıyorum bunları böyle izlemeye. Ama arkadaşlar sizi bugün küçük balkonuma götüreceğim. Orayı bayağıdır göstermiyorum. Bakın yaprak güzeli diktim. Tekrar. <laughs> Şöyle yaprak güzeli diktim. Evet, küpeli çiçeklerim de hep açıyorlar. Baksanıza bir sürü tomurcuklandı. Her yerinden tomurcuk veriyor. Hepsi açınca çok güzel olacak. Bakın. Baksanıza. Sardunyalarım. Hepsi çok güzel olacaklar. İnşallah Allah'ın izniyle tabii ki. Şimdi yukarı çıkıyorum. Şu güzelliği de göstereyim size. Bunların ölen çiçeklerini hep tek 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 aldım. Komşum hatta bana kızdı. Daha onlar ölmemiş, niye onları koparıyorsun? İyice ölsünler öyle topla falan diye. <laughs> Birden çok çiçek açtılar arkadaşlar. Çünkü güçsüz kalmalarını istemedim. Bakın burada da değişik bir tür sardunyam açtı. Böyle güzel gözleri var. Değişik. Hatta şunu da toplayacaktım da bana şey yaptı, kırdırtmadı <laughs> komşum.
Bakıyorum başka çiçek açan var mı? Bunu göstermiştim sanırım. Böyle. Şunu göstereyim. Şurada açacak bakın. Bu da yarın sabah açar. Bu da minik aranjmanlarım. Baksanıza dün şöyle bir poşet çöp yaprak çıktı. Evet arkadaşlar. Bu da hala aynı durumda. <laughs> Bu sanırım böyle kalacak gibi geliyor bana. <laughs> Daha fazla açmayacak herhalde. Olsun, böyle de güzel. Evet, bunlar da taçlı kraliçeler. Evet arkadaşlar, şunları da göstereyim size. Bakın, düzenledim hepsini. Şöyle. Şunu da <laughs> Simay koydu. Yeğenim gül koparmış. Şu Benjamin'imi de göstereyim size arkadaşlar. Bakın, bu da kocaman oldu. Ne kadar büyüdü. Çok güzel oldu bu da. Şöyle iki tane de muz sukulentten sarkıcı koydum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şey yolunda. Şimdi küçük balkonuma geçelim. Küçük balkonumdan önce bu minnak menekşemi de göstermek istedim size. Evet, açtı ve rengini nihayet görebildim ne renk olduğunu. Baksanıza, çok tatlı. Pembe ile kırmızı gibi böyle değişik bir rengi var. Yaprakları zaten güzel. Evet, bunun rengini öğrendik. Muhtemelen bunlar da aynı açacaktır. Bu da zaten böyle bir rengim. Menekşem. Bu da çok güzel. Şimdi bakalım bunlar ne renk açacak, çok merak ediyorum. Bunların türü farklı. Yine Picasso menekşe ama farklı tür. Ama şunlar aynı. Şu mavi açıyor diye biliyorum. Evet ama bunlar farklı. Bakın. Daha tüylü ve pembe oluyor aslında bunlar. Bunlar beyazlı. Bakalım ne renk açacak. Ha, size şeyi de göstereyim. Barış çiçeğim de açtı. Bakın.
Nihayet bu daha açmadı ama bu açtı. Şöyle barış çiçeğim. Bu yapraklar da hala yaprak vermedi ama bekliyorum işte. Hepsi köklenmiş baktım ama şimdi küçük balkonuma geçelim. Evet, merhaba. Küçük balkonumdayız. Arkadaşlar, bu kasamda yani bir sıkıntı yok gibi görünüyor ama sanki böyle biraz keyifsiz gibi göründü benim gözüme buradaki çiçekler. Neden bilmiyorum. Bakın şunların alt yaprakları biraz sarardı. Bu perlem. Şöyle göstereyim. Bakın şunda da böyle bir buruşmalar var. Acaba güneşten mi oluyor yoksa fazla sulama yaptığım için mi oluyor ya da az sulama yaptığım için mi oluyor da olabilir. Bakın. Gördünüz mü? Artık buz çiçeğim de çiçek açmaya başladı. Yaşasın. Çok güzel oldu. Bakalım şimdi her yerinden vermeye başlar çiçeklerini. Diyorum acaba bu buz çiçeği fazla suyu çekiyor da. Çünkü bunlar çok suyu sever. Bunlara, bu gariplere su mu kalmıyor? Bir de ben şimdi bunları haftada bir kere suluyorum. Burası da biraz esintili. Bilemedim. Çok sulamaya da korkuyorum. Az sulayınca da <laughs> emin olamıyorum. Bakın kaktüslerimi de haftada bir kere suluyorum. Onlar takır takır oluyor ama orası gerçekten güneş ve rüzgar alıyor. Bakın. Bu kasamın yönünü çevirdim. Bu taraftaydı. Diğer tarafa doğru çevirdim. Güneş şey yapsın diye. Bakın bu da hep tomurcukta. Bakın. O yüzden bu tarafa çevirdim. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar yavru verdi. Ne kadar çoğaldı şu. Bakın. Bu da çiçek açacak. Pendens türünden sarkıcı olan. Bakalım ne renk açacak. Bu da burada büyüdü.
Bakın buradaki kaktüslerim arkadaşlar. Bunlar da iki güne kalmaz açarlar. Baksanıza. Bu da öyle. İki güne kalmaz açar. Bunu da çevirdim. Biraz güneş yönü değişsin diye. <laughs> Bakın yavru vermiş. <laughs> Düğme gibi. Evet, buradaki rubidya kaktüsüm de bakın turuncu açıyor. Çok sevindim. Turuncu, hem de koyu bir turuncu, çok güzel. Bunu da çok beğendim. Çok sevindim ona da. Şu da çiçek açacak herhalde. Bakın çiçek şeyi vermiş. Bilemiyorum. Evet, bu Yunensis'im de bakın. Hep tomurcukta. Bu da çiçek açacak. Bunun çiçeklerini de çok merak ediyorum. Nasıl açacak? İlk defa göreceğim. Klavatumuma bakın nasıl yayıldı buraya. Bir sürü de yavru var sağında solunda. Dağıldı buraya valla. Buradan da bir çiçek açan yine bir echeveriyam var. Kenarları biyeli biyeli. Çok sevdiğim bir kız. Türünü bilmiyorum ama yanında agavides var. Onun yanında da bir lolamız var. Şurada da bir türümüz var. O da sanırım Lola. Bu da burada iyi oldu. Nodulosa. Coştukça coşuyor arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Bunlar uykuya da geçiyorlar şimdi. Baksanıza her yerinden, her yerinden, her yerinden yavru veriyor. Baksanıza. Nasıl bir coşma. Yani şu kiviyi geçti. Kiviler çok yavrular biliyorsunuz. O kiviyi geçti yani. Baksanıza hepsi çok yavruluyor. Bu dondan zarar görmüştü arkadaşlar. Bakın. Ne kadar güzelleşti artık. Çok güzel oldu ya. Havartiye ama çok güzel oldu. Bunun da rengi değişti. Bunun da arkasını çevirdim. Baksanıza bu da bir sürü yavru vermeye başladı arkadaşlar. Geldiğinde üstünde iki tane yavrusu vardı. Bakın. Bakın şimdi buralardan da bir sürü yavru veriyor. Yani çok güzel. Bu scoop da öyle. Maşallah maşallah, benim nazarım değecek gerçekten yani. Bunlar sedumlarım.
Şu çiçeğin ismini unuttum. Petunyam. Arkadaşlar güneşte ben bunu zaten güneşi sever petunya da yani güneşte tutuyordum. Sulamayı unutmuşum. Kurudu. Sapsarıydı. Buruşmuştu. Ölmüştü yani resmen. Ondan sonra bir suladım. Bir gün gölgede tuttum. Ancak bu kadar kendine gelebildi garibim. Şimdi biraz daha iyi düzelecek inşallah. Evet. Bakın dam koruklarım. <laughs> Çok güzel oldular ya. Bunlara da bayıldım. Şurada da bir değişik dam koruğu türü var. Bakın. Bronze. Salmiana kaktüsüm. Krotonum. Bunda yaprakları hep çıktı. Bu da güzelleşiyor. Bakın. Buz çiçeği tarafından istilaya uğruyorum arkadaşlar. <laughs> Ama çok güzel çiçekleri var. Her yerinden çiçek açtı. Baksanıza. Baksanıza aşağıya kadar da uzadı. Çok güzel de çiçek açtı. Bakın pıtırcıklarım da çiçek açacak. Gördünüz mü? Baksanıza. Pıtırcık sedumlarım da çiçek açacak. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar size ne göstereceğim bakın. <laughs> Bunun üstüne şey koymuştum ben. Dam koru, jelibon sedum. Onu koymuştum. Garibim o saksıya dayanmış. Baksanıza yamulmuş, böyle bir tuhaf bir şey oldu bu. Burada da yine bir şeyim var. Bir de bunları ben burada unutmuşum. Sulamayı da unutmuşum. Buradan karşıki komşum sağ olsun uyardı beni de. Aldım da işte onu şuraya koydum şimdi. Sulayacağım, suladım da. Tekrar bir sulama istiyor. Bunlar ne alemde? Bunlar da iyi. Siz ne alemdesiniz? Bakın bunlar da iyi. Evet arkadaşlar. İşte böyle. Balkonumdan haberler.
Tesbihlerim de iyi büyüyorlar. Bunlar da hala mis gibi kokuyor arkadaşlar. Oh, harikalar. Bunların çiçekleri geçiyor artık, sıcak başladıkça artık şey olmaya başladılar. Bakın kaktüsüm de çiçek açıyor ve turuncu açıyor. Ona da çok sevindim. Burada bir dikenler tacım var. Şöyle. Orada yine kaktüslerim var. Minnak kaktüslerim. Şurada beraber yapmıştık. Tesbihim. Bakın gayet iyi gidiyor. Büyüyorlar. Hepsi. Burada litopslarım. Litopslar da güneşi çok seviyor. Şurada yaptığım çelikler var. Oy. Bunları hatta birlikte yapmıştık, göstermiştim size. Bakın bu biraz su istiyor artık, bunları sulamam lazım. Acaba kök yaptılar mı? Bir bakalım mı? Evet, köklenmişler. Yaşasın. Tamam, ben bunları artık bir kontrol ederim. Bakalım bakalım, sen ne alemdesin? Oo, gelmiyor bile arkadaşlar. Öyle kök yapmış ki. Sen. Oo. Bakın hepsi köklenmiş. Artık beni sula diyor bunlar arkadaşlar. Sulama vakti geldi. Şurada yaptığım küçük aranjmanlar. Şöyle. Şu yapraklarımı da göstereyim size. Hop, bir dönüş, U dönüşü. Burada boncuklarım var. Bakın. Bakın o oviferumum bile şey veriyor. Bu yukarıda kalmış. Aa, sen niye böyle olmuşsun? Üzüldüm bak şimdi. Bu da dışarı çıkmış. Neyse, bunlara bir bakarım. Bunları masal bazen buradan geçiyor. Sonra da hepsi yavru verdi. İşte böyle arkadaşlar. Bu da sarı kafa kaktüsüm. <laughs> Hepsinin bende bir ismi var. Bakın bu da yavru veriyor. Yavru mu, çiçek sapı mı artık onu bilemedim ama her şey çoğalıyor, yavruluyor, çiçek açıyor. <laughs> Bu da var olan prenses çamım. Bir tek bu var elimde. Acaba bu çiçek mi, yavru mu? Sanırsam yavru.
İşte böyle arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Zaten uzun bir video oldu. Balkonumu uzun süreden beri göstermemiştim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.